Hatay'da şantiye alanında 25 metrelik vincin kırılmasıyla yere düşen iki işçi metrelerce yükseklikten yere çakılarak yaralandı. Olay Antakya ilçesi Akevler mahallesinde bulunan bir şantiye alanında yaşandı. Şantiyede bulunan 25 metrelik yüksekliğe sahip vinçte iki işçi çalıştığı esnada kırılma yaşandı. Vinçte oluşan arıza nedeniyle devrilen vinçte bulunan iki işçi metrelerce yükseklikten yere çakıldı. Vinçten düşen iki işçi yaralandı. Kazayı gören vatandaşların durumu 112 acil çağrı merkezine bildirmesi üzerine olay yerine polis ve ambulans ekipleri sevk edildi. Kısa sürede bölgeye intikal eden sağlık ekipleri vinçten düşen işçilere yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırdı. Hastaneye kaldırılan işçilerin sağlık durumlarının iyi olduğu ve tedavilerinin sürdüğü öğrenildi.